Ülke turizmine yıllarca büyük hizmetler veren Jasmine Court Otel alınan ani bir kararla kapandı. Otelin kapanmasıyla birlikte yüzlerce çalışan da işsiz kaldı. Çalışanlar bugün otel önünde eylem düzenledi. Jasmine Court Otel'de neler oluyor başlıklı bir yazı okuyan çalışan, 5 aydır maaş almadıklarını belirterek sözlerine şöyle devam etti.
Tüm çalışan personel 5 seneden beri geriye dönük maaş ödeme aksaklıkları, 5 aylık geriye dönük maaş alacakları ta ki Aralık 2013'e kadar dayandı. Halen ödeme yapılmıyor. Dünyanın hiçbir yerinde görülmeyen geriye dönük geçmiş aylara ait alacak maaşlar avans olarak yazılıyor. Ödeme alabilmek için o bile 15 gün bekletiliyor. Aralık 2013 itibariyle başlayan personel durdurmaları ve baskılar arka arkası kesilmeden devam ediyor.
Otelde birçok sorun olduğu belirtilirken bu nasıl otelcilik diye soruldu.
Geçen haftalarda bir yerel basın tarafından gazete ve internet ortamında yazılan Jasmine Court Otel and Casino kapandı ve misafirler sokakta kaldı diye bir basında geçti. Bu %100 doğru bir haberdir. Odalarda klimalar çalışmaz. Otele gaz alınmaz. Isıtma yok. Oda kahvaltı konaklama anlaşmalı misafirler hizmet alamaz. Otelde servis yapacak personel yetersiz. Resepsiyonda bilgi verecek resepsiyonist yok. Bellboy yok. Gazinoda halkla ilişkiler makine açar. Halkla ilişkiler yok. Halkla ilişkilerle güvenlik ilgilenir. Servis personeli yetersiz. Sıcak su akmadığından dolayı müşteriler oteli terk ediyor. Müşteriler banyo yapamaz durumda bırakılmaktadır. Otelde hizmet yok. Bu nasıl bir turizmcilik ben sorarım.
Amacımız haklarımızı almaktır diyen çalışanlar daha sonra Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği önünde eylem yaptı. Bu arada Jasmine Court Otel'in kapısında tadilattayız yazması da gözlerden kaçmadı.